Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle sushi yapacağız. Sushi'nin aşamalarını anlatacağım, göstereceğim aynı zamanda. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
Evet aşkım, bu pirinç baldo pirinç mi yoksa kendine has bir pirincimiz mi var?
Hayır, sushi için özel bir pirinç, e, kabuki değil mi? Öyle okunuyor. O, o pirinçten kullanacağız. Yoksa diğer normal pirinçlerle yapmıyoruz. E, bunu da bulabilirsiniz şeyden, Trendyol'dan bulabilirsiniz. Açıklama kısmına zaten sushi malzemelerinin hepsini link olarak ekleyeceğim. İlk olarak şöyle yapıyoruz. Normal pilavda nasıl ıslıyorsunuz pirinci, bunu da aynı şekilde ıslayacağız. E, ben yapacağım sushi'de iki bardak su bardağı pirinç ısladım. Isladıktan sonra biraz beklettim. O nişasta kısmını aldırdım. Sonra haşlatırken de birebir oranında, yani iki bardak su, iki bardak pirinç şeklinde kısık ateşte bunu haşlıyorsunuz. Haşlaması bittikten sonra içerisine onun tadını verecek, sushi'nin tadını verecek şeyi koyacağız. Sirkeyi koyacağız.
Anladım. Normal sirke mi? Elma sirkesi falan mı?
Hayır, değil. Sirkeyi ayrı bir yerde yapıyoruz. Bu pirinç sirkesi olarak geçiyor. Pirinç sirkesi.
Özel bir karışım yapıyoruz onu ayrı bir yerde.
Evet, yarım bardak pirinç sirkesi. Bunun içerisine bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı da tuz ekliyoruz. Bunu çözdürüyoruz ateşte, kısık ateşte çözdürüyoruz. Tamamen o şeker tuz kaybolana kadar bunu bu şekilde çözdürme işlemi yaptıktan sonra bu haşlatmış olduğumuz pirincin içerisine katıyoruz. Kattıktan sonra o bu yapmış olduğumuz pirinç sirkesinden oluşan karışımı iyice yediriyoruz bunun içerisine. Hani parça parça olmaması için, eşit şekilde bir tat verebilmesi için. Bunu bu şekilde hazırladıktan sonra sushi'nin diğer e, malzemelerine artık geçebiliriz. Zaten en önemli kısmı burasıydı.
Yani başta yapmamız gereken pirinci bitirmek yani.
Tabii bunu zaten önceden yapacaksınız.
Öncesinde yapmamız.
Birazcık dinlendireceksiniz.
Dinlendirmemiz.
Daha sonra sarma işlemini yapacağız.
Evet. En meşakkatli kısma doğru geçiyoruz o zaman, sarma kısmını.
Evet, iç kısmını, malzemelerini de hemen göstermek istiyorum. Bu tamamen sizin seçeceğiniz ürünlere de bağlı. E, salatalık ve kırmızı biber. Böyle ince ince doğrayacaksınız. Avokado, yengeç, somon. Bu tamamen e, somonla yengeç, artık hangisini tercih ederseniz ona göre yapabilirsiniz. İçine e, özel bir e, siyah fasulye. Bunu da kullanacağız.
Fasulye sosu.
Bir de taze soğan, taze soğanla sosu eşim hazırlayacak. Onunla ilgili şeyi de somonla olacak olan bir karışım var.
Somonla yapılacak olan bir sos var. Biraz farklı bir sos. Yani.
Onu da eşim hazırlayacak. Aynı zamanda sushi'nin içerisinde yapacağımız bir e, sos var. O sosu da biraz sonra yaparken aşamalarını göstereceğiz. İki kaşık mayonez.
İlk kaşık koyduk. Aslında dörde yapalım. Bir daha uğraşmayalım.
Yani kalabalık olacağız.
Hmm. Yani kullanacağız yengeçten en çok.
Oo.
Ve iki tane, iki kaşık da soya sosu koyacağız.
Şimdi
dörde iki yapmış olacağız.
Dur oğlum, rengini yiyecek mi? Önce bir kaşık koy, karıştır, ondan sonra ikinci kaşığı.
Yani tabii yavaş yavaş vereceğiz.
Bence ikinci kaşığı koyma. Tarifi de değiştir şey diye.
bence de.
Dörde bir diye. Bu renk iyi çünkü geçen sefer buydu galiba, değil mi renk?
Hı hı.
Hı hı. O zaman dört kaşık mayonez, bir kaşık soya sosu e, tarif için ideal, değil mi?
Yeterli, aynen.
Sosun adı neydi?
Japon mayonezi.
Japon mayonezi için.
Evet arkadaşlar, bu defa somonumuza biraz soslu yapalım dedik. O yüzden geniş bir kaba alıyoruz. Çevirebileceğimiz, soslayabileceğimiz bir kaba aldık somonumuzu. Normal fümeyi de kullanabilirsiniz. Direkt fümeyi de koyabilirsiniz. Ortalama iki yüz elli gram somonumuzun içine mayonezimizi sıkıyoruz. Biraz fazla sıkacağız. Çünkü bunu koyduğumuz, e, ürünlerde Japon mayonezimizi kullanamayacağız. Japon mayonezimiz neydi arkadaşlar, hatırlatıyorsam. Melika'nın
Normalde şey Japon mayonezi olarak koymamız gerek.
mayonezi, evet. Yani sos olarak normal Japon mayonezi kullanacağız bazılarında. Bazılarında yani yengecin üzerinde.
Evet.
Bunu bir sos yaptığımız için Japon mayonezi gibi olacak zaten içindeki sos. Biraz hatta uzak doğu kültürüne uygun bir sos olacak.
Evet. Kaç?
Japon mayonezinin ne vardı içinde biliyor muyuz?
İki kaşık mayonez, bir kaşık e, soya sosu şeklinde yapıyoruz.
O soslarımızı da yengeçte kullanacağız değil mi?
Evet.
Yengeç kullanırken.
Yengeçli sushi yaparken kullanacağız.
Evet. Sos koyuyorum. Kahveden acı sos. Kahve bize ortaklık sunarsa seviniriz. Ben biraz çok koyuyorum çünkü seviyorum acı sosu. Ve en sonunda en çok tadı verecek olan susam yağı. Bunu çok fazla koymayın. Yani bir çay kaşığı ya da susam yağını şöyle göstereyim.
Şöyle gösterebilir miyiz susam yağını? Bir saniye.
Bu ürünlerin arasında en pahalısı neredeyse susam yağı arkadaşlar. <laughs> Soğuk sıkım bu. Çok fazla koymayalım çünkü yağını çok dağıtabilir. Güzelce bir karıştırıyoruz.
Oo, mis gibi.
Ekstra bir şey koymayacağız içine değil mi?
Evet. Bunu böyle sereceğiz içine.
Tamam.
Hocam buna salatalık mı yakışır, avokado mu yakışır?
Buna avokado çok güzel gider.
O zaman bunu avokadolu yapacağız.
Salatalıkla yapalım.
Tamam, onu deneriz.
Salatalıkla da deneyelim. Onu da yapalım.
Soğanlarımızı, daha çok yeşil yerlerini kullanacağız.
Taze soğan.
Taze soğanımızın.
Bir iki yaprak yetiyor galiba değil mi?
Yani bir iki tane yeter, çok böyle önde olmasın tadı. Zaten baskın tatlar var içinde. Dengelemek için.
Streçle bu şekilde sarıyoruz. Çünkü şeyi yosunu sarmak için bunu kullanacağız. Şimdi sarma işlemine başlayabiliriz. İlk olarak yosunumuzu ıslatıyoruz.
Bu yosunun da herhalde linkini evet,
Tabii tabii buradaki malzemelerin hepsini açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Oradan girip alabilirsiniz.
hazır yapılmış da burada.
Sonra hazırladığımız pirinçten alıyoruz. İnceliğini kendiniz ayarlarsınız.
Ama pirinç galiba bayağı yapışıyor değil mi?
Çok yapışıyor, o yüzden eldivenle yapmanız gerekiyor zaten. Hafif de böyle eldiveni de ıslarsanız bir tık önüne geçersiniz. Şöyle elimle alacağım artık. Evet.
Biraz, oraya biraz daha alabilirsin belki.
Şuraya mı?
Evet, çok az. Bir tutam daha.
Peki.
Dengeli olmuş olur.
Şerafettin Bey.
Evet arkadaşlar, ustasıyım normalde.
İstediğiniz olsun.
İlk burada sushi yapan. <laughs> Sanırım montajda bunlar gidecek. <laughs> Evet, şimdi içine ne koyuyoruz?
Şimdi ilk hazırladığım sostan yapalım.
Evet, çok güzel.
Ee, somonlu olandan.
Hı hı.
Bunu bir tık az koyacağım. Kenarlardan çıkıyor çünkü. Ama şöyle söyleyeyim.
Ortaya doğru çok koyuyorsun.
Efsane bir sos olmuşlar. Mutlaka bunu denemelisiniz. Buna ekstra koyalım.
Biber. Ve
Avokado koyalım.
avokado.
Avokado güzel oluyor çünkü. Alamadım.
Evet, niye aynı yere koyuyoruz hepsini?
Saracağız çünkü.
Ben sararken daha rahat sarılsın diye değil mi?
Tabii rahat olsun diye.
Hadi bakalım.
Şimdi. Şu an herkes bana bak. <laughs> Aklıma TikTok şeyleri.
Hadi bitiyor. Yuvarladım gelecek.
Son bir sefer daha.
Evet.
Evet.
Dengeli. Tam yuvarlak yap.
Yok. Güzel oldu. Yok yok, iyi oldu.
Tamam. Tabağımıza alabiliriz.
Bir de diğer sosla yapalım.
Hadi bakalım o zaman. Önce ellerimizi ıslıyoruz. Ne yapıyoruz?
Bu seferkinde yengeçli yapacağız.
Elimizi yerine ısladık. Tamam.
Şöyle. Yosunu çok ıslamamaya özen gösterin. Çünkü çok çabuk kıvrılıyor.
Zaten yosun açmak için ıslatmamız yeterli değil mi normalde?
Evet. O sertliği gidene kadar olsa yeterli zaten. Bir sushici açsak mı acaba ya? Ayrı rakip.
California Roll denedik aslında. Ama ne yazık ki balık yumurtamız yok.
<laughs> Bir dahaki sefere.
Bir dahaki sefere. Yani hassas noktamız bir yerde sanırım şey değil mi? Tamamen yaydırmamız, yaymamız gerekiyor pirinci.
Tabii tabii bunu ne kadar güzel düzgün yaydırırsanız, ince olursa o kadar güzel oluyor. Yani pratiğe de bağlı biraz.
Evet. Hmm.
Öncesinde biz yaptık tabii. Kötü olanları yedik. Ondan sonra <laughs> iyilerini yapmaya başladık.
Şimdi yengeç.
Şimdi yengeçli yapacağız.
Tamam.
Şöyle suyun içine düştü bir tane de. Neyse.
Evet. Bu neydi?
Neydi?
<laughs> Ses gelmiyor. <laughs> Japon mühendisi.
<laughs> Japon mayonezi.
Evet.
Üstüne Japon mayonezinden.
Koyduk.
Bunu çok böyle yoğun koymuyorum. Ağır bir sos çünkü.
Keskin bir tat. Bir de burada
Keskin. Siyah neydi bu?
siyah fasulye.
Siyah fasulye sos. Bir de şöyle bir iki damla.
Baskın bir tat.
Oo, salatalık. Biraz fazla koyalım salatalık. Biber. Şimdi bir tane daha biber.
Evet.
Hazır mıyız seyirciler?
Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla. Oo, çok güzel döndü. Biraz daha çek.
Hocam MasterChef'e gelecek sene hanginiz katılacak?
<laughs> Tabii ki Melike. <laughs>
Şerafettin Bey katılacak seneye. Ben sadece göstermelik. <laughs> O. Aa bak bu çok güzel oldu.
Evet.
Ben bilmem eşim bilir mi dedi.
<laughs> Ben bilmem, eşim bilir.
Aldım yerine. Oh.
Şerafettin Bey seneye MasterChef'te görürsünüz artık.
İşleme geçecek biraz sonra.
Melike Selçuk da onu ziyarete gelir.
Sen nasıl kıyacaksın beni? Bırakacaksın oralarda.
Bırakırım ya, niye bırak? <laughs>
Yalnız gidip üç ay orada yaşaması lazım biliyorsun değil mi?
Evet.
Ben asker yolu beklerim, sıkıntı yok. Gidebilirim. <laughs> Bir tane daha yapalım. Onu da sen yapmak ister misin Şerafettin Bey?
Sen yap artık. Ben, ben kapatayım artık videoyu.
Bence seni de görsünler bir.
Enişte. <laughs> Buraya yumruk koy.
Hazırız. Göründüğü kadar kolaymış bakalım Şerafettin Bey. Bir saralım. Nasıl MasterChef'e katılacaksınız?
Hadi bakalım.
Şerafettin Bey Clubhouse'da ünlü diyorlar.
<laughs> Geçmişte kaldı o günler. Kapalı zamanlarda.
Clubhouse'u yöneten moderatörlerimizden de.
Belki A yap.
Hmm.
Sen yaptın diye demiyorum. Harika, ben de yiyorum şimdi.
Çok güzel valla. Sushi'yi de özlemişiz.
California roll yapmayı istiyorum ama en kısa zamanda.
Biraz sesli konuşabilir misiniz Şerafettin Bey?
En kısa zamanda balık yumurtası alıp California roll yapacağım. Orijinal.
Hmm.
Geçen bir mekana gittik. Orada California roll diye <laughs> bildiğin roll on roll veriyorlardı. <laughs> Biraz insan sarar yani bunu. Uğraşır. Hiç uğraşmıyorlardı.
Yapalım, gönderelim.
Siz de göreceğiz şimdi. Hadi bakalım.
Bir de Kerimcan Durmaz'ın gittiği bir mekanda değil mi? Evet. Pirinç ne güzel dizin ha. Ben de yapıyorum da aslında kameranın çekmediği yerde daha güzel sarıyorum. Neyse sonuçta sen gideceksin hazır. Ne koyacaksın içine?
Şöyle alalım biraz.
Bu kutu doldu, ben biraz boşaltayım.
Kutular dolu mu? Hadi bakalım.
Orada yiyor bir yandan Beste. <laughs>
Çekme, çekme.
Güldürme, güldürme.
Onu alamayacak şu anda.
Neyse o dursun. Elini şey yapma, batırma.
Hayır zaten e,
Bu biraz kötü olmuş. Ben bunu yiyeceğim.
Yer boşaltın.
memlekette nasıl bir memlekette yaşıyorsak arkadaşlar inşallah daha
Başka bir şey koymayacak mısın içine?
yeter avokado.
Biber, tamam. Hadi bakalım. Wow.
Biraz taştı arkadaşlar.
E, sos yani çok şey olduğu için taştı ama güzel sardım.
Sıvı olmuş.
Bayağı iyi oldu. Efsane.
Ben onu alayım buraya.
Şefim boşalım.
Kesiyorum, yemiyorum. Kesiyorum sadece.
Keserek yiyeceğim. <laughs>
Tadam, bitti sushi'miz. Şimdi bunları yeme sırası. Hadi yiyelim.